Yönetim kurulu için sunulan liste çoğunluğun oyuyla kabul edildi. Listeyi okuyorum. Erol Tekiner, Ömer Tekiner, Filiz Tekiner, Meral Şahin, Murat Adalı, Ceyda Soyluer ve Hakan Tuncer. Şimdi yönetim kurulunun kendi arasında toplanıp görev dağılımı yapması için
Bir dakika. Benim de bir adayım var. Adayım Yılmaz Akın. Kendisi önemli bir hissedar. Onu da yönetim kurulunda görmek istiyorum. Ben yönetim kurulu üyesi olarak listenin tekrar düzenlenmesini talep ediyorum.
Bizim oylarımız olmadan yönetim kuruluna girebilir mi?
Girebilir. Meral Hanım'ın hisseleri ve kendi hisseleri buna imkan veriyor.